Dönüşte depremin merkez üssüne Gölyaka ilçesine bağlanacağız. Ekibimiz orada, Burak Ersemiz bildiriyor.
Oğuz Haksever, evet Gölyaka'dayız. Burada belediyenin önündeki parktayız ve depremin meydana geldiği 04.08'den hemen sonra vatandaşların çoğu Gölyaka'da, buraya parka yakın oturanlar buraya geldiler. Bir toplanma alanıydı aslında burası. Ve 7-8 saattir de buradalar, evlerine gitmiyorlar. Kimin evinde az da olsa hasar var. Birkaç tane evde ciddi hasar gözüküyor sabahtan bu yana dolaştığımız Gölyaka için söylüyorum. Dediğimiz gibi vatandaşları isterseniz sizlere bir gösterelim. 7-8 saattir onlar sokakta, bahçede bekliyorlar. Gece de ateş yaktılar, onda ısındılar. Efendim geçmiş olsun. Nasılsınız diyemeyeceğim ama neler yaşadığınızı anlatırsanız, o hani depremi önemsemeyenler de oluyor. Hiçbir önlem almayan, kişisel olarak önlem almıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Siz neler yaşadınız bu sabah?
Biz çok korktuk. Zaten öğrenciyiz. Ailelerimiz yok. Tek başımızdayız evlerimizde. Çok korktuk. Ne yapacağımızı bilemedik. Tabii ki de ilk başta depremin bitmesini bekledik dışarı çıkmak için. Daha sonra dışarıda sabahlamak zorunda kaldık. Çok korktuk. Ailelerimiz yoktu. Birbirimize kenetlenerek geçirmeye çalıştık günü. Sabah etmeye çalıştık.
O saatten beri buradasınız.
Evet, saat 4'ten beri neredeyse dışarıdayız.
Peki bir şey soracağım şimdi, gençsiniz, öğrencisiniz. Mesela bir deprem çantanız var mıydı? Burası deprem bölgesi. Buraya gelirken okul kazandığınızda, gelirken araştırdığınızda deprem bölgesi. Bir deprem çantanız, bir depreme karşı bir önleminiz. Yani benim de yok, onu da söyleyeyim. Yani rahat olun. Var mıydı sizin bir önleminiz?
Maalesef bizim yoktu. O an alelacele ne alabildiysek ilk önce telefon, yorgan, kıyafetlerimizi aldığımız gibi çıktık. Herhangi bir deprem çantamız yoktu. Zaten bunun pişmanlığını yaşadık. Uzun süre aç kaldık, üşüdük, ateş yaktık, ateşle ısınmaya çalıştık. Yani bunun zorluğunu çok yaşadık açıkçası söylemek gerekirse.
Peki, geçmiş olsun diyorum tekrar.
Çok teşekkür ederim.
Şöyle sizlere gelelim. Efendim geçmiş olsun. Siz de öğrencisiniz.
Evet.
Siz neler yaşadınız, neler düşündünüz?
Yani ben de arkadaşımla aynı fikirdeyim. Yani gerçekten çok zorlu bir geceydi bizim için. Çok sıkıntıdaydık. Yani açtık. En başta korkmuştuk zaten. Ailelerimizden uzakta olduğumuz için ekstradan daha kötü hissettik. Öyle yani gerçekten çok zordu bizim için. Bütün Düzce'ye geçmiş olsun.
Burada hep öğrenci arkadaşlar var herhalde. Yurtta bir zarar var mı?
Yurtta yani bir fikrim yok. Biz evde kalıyoruz.
Ha, evdesiniz, siz ev paylaşıyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Peki, çok geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Evet, Oğuz Haksever, yine devam ediyoruz. Burası parkta. Bu hanımefendiler de uyuyorlar. Sabah da sizinle konuştuk.
Yine yanınızdayız ama neler yaşadığınızı bir kez daha anlatır mısınız? Biraz dinleniyordunuz. Araya girdim ama
Aynen. Uykumuz var. Çok fazla yorgunuz. Uykumuz hani alamadık da. Saat 4'ten beri buradayız yaklaşık. Deprem o kadar şiddetli oldu ki herkesi döktü zaten kapıya. Eve de giremiyoruz. Giriyoruz dışarı çıkıyoruz tekrar olur diye. Ama çok fazla korktuk yani. Hala da korkuyoruz.
sizin evde bir hasar var mıydı? Sabah konuştuk ama yayında.
Var abi, olmaz mı? Televizyon gitti. Ondan sonra dolap gitti. Bazalar gitti. Parkeleri yarmış. Kapının dışındaki sıvanın şeyi çatlamış. Bayağı bir hasar var yani. Cumhurbaşkanımız inşallah bize yardımcı olur. Bu hasarları biz de iyi şekilde atlatırız.
Tabii ki inşallah, çünkü zaten şimdi kaymakamlığın elemanları gelip bütün evlerde hasar tespitini yarından ya da öbür günden sonra başlayacaktır. Genel olarak siz bütün tespitlerinizi yazın. Bir yandan da geçmişteki deprem deneyimlerimizden dolayı da vatandaşa da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Böyle ilerliyoruz işte, park gördüğünüz gibi 4'ten bu yana, yani depremden bu yana vatandaşlar buradalardı. Kimisi ateş yaktı, kimisi Kızılay'ın, AFAD'ın getirdiği çorbalar, çaylarla ayakta durdu. Çocuklar da var. Efendim geçmiş olsun. Neler yaşadınız anlatabilir misiniz?
Ben konuşmayayım.
Ben de konuşabilirim.
Bir şey yapmadık, ne yapalım? Çıktık.
Burada nasıl geçiyor şu anda, bekliyorsunuz?
İyi. Bekliyoruz yavaş yavaş. Ne olacağını bilmiyoruz artık.
Çok geçmiş olsun. Canım sen bir şey söyleyecek
Sağ olun.
Çok korkunçtu.
misin? Geçmiş olsun canım. Allah bir daha yaşatmasın.
Hepimize.
Evet işte gördüğünüz gibi Gölyaka'da merkezin deprem üstünde ki burası 1999'da bildiğiniz gibi Gölcük depreminin ardından Ağustos'tan sonra 12 Kasım'da büyük bir deprem oldu burada ve Gölyaka'da da ne yazık ki 106 vatandaşımızı kaybettik o depremde ve dünkü bu sabahki depremde de can kaybı yok ama 60'ın üzerinde yaralı var. Bir kişinin kalp krizinden bir hanımın, yaşlı bir hanımın öldüğü de söyleniyor. Dediğimiz gibi ucuz atlatılmış bir yer ama bütün yayınlarda Oğuz Haksever söyledim. Ne yazık ki birçok depremi yaşamış bir deprem bölgesinde olan insanların bile hiçbir bugüne kadar kendi kişisel önlemlerini almadıklarını, bir deprem çantası hazırlamadıklarını gördük. Onlarca kişiye mikrofon uzattık ama bir tanesi bile deprem çantam vardı, fenerim yanımdaydı, suyum yanımdaydı demedi bize. Bu da belki de bir kulağımız çekildi. Bundan sonra kişisel olarak devletin yaptıklarını bırakıyoruz. Müteahhitlerin işte imar kanunlarını, onu bunu bırakıyoruz. Kişisel olarak hazırlıklarımızı yapalım diyoruz. Oğuz Haksever, sözü tekrar size İstanbul Stüdyo'ya bırakıyorum.
Biz de deprem anında Düzce'de yaşananların biraz daha ayrıntılı ekrana getirileceği haberle devam ediyoruz.
Tamam, korkmayın kızım. Korkmayın tamam. Korkmayın tamam. Allah'ım sen koru.
Bu görüntüler yaşanan anı özetliyor.
Allah'ım sen koru yarabbim. Allah'ım sen koru yarabbim. Allah'ım sen koru.
Düzce merkezli deprem evleri beşik gibi salladı. Yurt genelinde büyük korku yarattı. Ev ve iş yerlerinde eşyalar yerle bir oldu. Masa, sandalye ve dolaplar, evde ne kadar eşya varsa şiddetli sarsıntı sonrası yere devrildi. Vatandaşlar büyük panik yaşadı. Gece saat 04.08'de yaşanan şiddetli sarsıntı saniyelerce devam etti.
Tamam, korkmayın kızım. Korkmayın tamam. Allah'ım sen koru.
Şiddetli sarsıntı vatandaşların çoğunu uykuda yakaladı. Bir süre devam eden sarsıntı birkaç saniyeliğine durdu. Ardından belirli bir süre tekrar devam etti. Kimi vatandaş evinde, kimi o sırada dışarıdaydı. Evde olanlar büyük korkuyla yataklarından fırladı. Eşyalar sarsıntı sonrası yerle bir oldu.
Allah'ım sen koru yarabbim. Allah'ım sen koru.
Avizeler depremin şiddetinin ve süresinin ne kadar kuvvetli olduğunu gösterdi. Sarsıntı durduğu anda vatandaşlar panik içerisinde evleri boşalttı. Düzce'de depreme yakalananlar arasında öğrenciler de vardı.
Benim dolap da kırılmış ya.
Avni Akyol KYK Erkek Öğrenci Yurdu'nda deprem hasara yol açtı. Öğrenciler büyük panik yaşadı.
Kaldırın kaldırın kaldırın. Kaldırın
Dolaplar koridorlara devrildi. Öğrenciler yurdu tahliye etmekte güçlük çekti.
Benim dolap da kırılmış ya. Hele şunu tut. Tut bir şöyle 5 dakika.
Panik anları böyle görüntülendi.
Kaldırın kaldırın kaldırın. Kaldırın.
Deprem Düzce merkez başta olmak üzere İstanbul, Bolu, Sakarya, Ankara, Kocaeli, Kütahya, Bilecik, Bursa, Zonguldak, Bartın ve İzmir'e kadar geniş bir alanda hissedildi. Deprem anı ev ve işyeri güvenlik kameralarına saniye saniye yansıdı.